Aa, Asil Aslan. Bebiş ağlıyor.
Çünkü onun dişi gelecek.
Çişim mi gelmiş, karnı mı acıkmış?
Ayı dişi gelecek.
Karnı acıkmış bence.
Ayı dişi gelecek.
Ay ne tatlı bir bebişin var senin. Sen ona nasıl bakıyorsun?
Ben gidince bakayım.
Bir bak bakalım böyle salla, uyut, sev bebişini hadi kardeşini. Ya yavaş kafasını vurdun, yavaş yavaş salla, ağladı bak. Dandini dandini dastan.
Benim dişim, benim dişim geldi.
Dur onun ilk önce bir mamasını verelim, tamam mı? Sonra yatıralım.
Dişi gel, geldi.
Evet, yatıralım onu, mamasını verelim. Hadi ver bakalım mamasını. İçiyor mu mamasını? Hadi şimdi uyusun. Evet Asil'cim karnını doyurdu, uykusu geldi bak. Yeter, üstünü örtelim, uyusun artık.
Ya ya diş yap.
Aa! Ay, aa, yatağa çiş mi yaptın? Aa, bebiş her yeri batırdın sen.
Neden tuvalete gitmedi?
Evet, neden tuvalete gitmedin? Ay kıyafeti de kirlenmiş. Her yere çiş yaptı ya. Ne yapacağız şimdi?
Tuvalet oturuyor.
Ne yapacağız şimdi?
Bezini çıkaracak.
Bezini çıkart bakalım hadi, tuvalete otursun da çiş yapsın. Ay bebiş her yeri çiş yaptı ya. Bakar mısınız?
Baba şey, baba şey de yap.
Popişi de ıslanmış. Kıyafetini de ıslatmış. Ah yaramaz bebiş seni ya.
Ben neden benim de yavaş bebeğsin?
Evet, Asil Aslan'ın yaramaz bebeğisin sen. Ah bebiş ah. İşte bebeklere çok yedirince böyle çiş yapıyorlar. Çişim vardı diyemiyor, konuşamıyor daha. Şimdi tuvalete otur bakalım. Hadi gel, tuvaletini bak şöyle koydum Asil Aslan. Oturt bakalım. Şöyle benden tarafa döndür.
Suyunu vererek.
Suyunu ver. Hah, çişini yaparsan da tuvalete yap. Yapıyor mu?
Kalk.
Aa, bak çişini yapmış buraya. Hah, tuvaletine yap çişini. Her yere batırma.
Dur. Bebişi dur.
Çiş yaptırt o zaman tekrardan. Sürekli çişi geliyor bu bebişinde. <laughs> Çok çişli bir bebişmiş bu ya.
Abi.
Evet, biraz daha bana çevirir misin Asil'cim? Bana çevir.
Abi.
Kız bana dön. Hah.
Abi. Abi.
Efendim de. Efendim.
Efendim. Doğru.
Karnım acıktı.
Karnım acıktı. Mam, dişini yapacağım, yap. Dişini yapacağım, yemek hazır olacak. Ben yemeği hazırlıyorum.
Tamam, yemeği onun maması önünde zaten. Biberonu ver ona. Ona.
Ya onun içine mama koyuyor.
Tamam, mamak var içinde onun.
Yok. Onun içine mama su doldur.
Tamam. Hadi acıkmış bebiş, mamasını ver.
Na, na bunu tut, bir pişir.
Sen yapabilirsin.
Ayına tut.
Ben, ben yapamam, sen yapacaksın. Onun abisi sensin. Bugün bakımını sen yapacaksın onun.
Ben bunu nana getireyim.
Tamam, ben geleceğim, dur. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sevimli bebiş ya. Evet, tuttuk.
Kafasından.
Tamam, böyle tutuyorum ki düşmesin. Ay yavaş, yüzünü batırtan ha. <laughs> Yavaş, sıkmadan ver, sıkmadan. Onun ağzı küçücük, açamaz öyle abisi. Ah, her taraf çiş oldu. <gasps> Elime de çiş yaptı bu bebiş ya.
<laughs> Bu eliyle, bu eli diş yapan bebek.
Evet, çiş yapıyor. Her yere çiş yapıyor bu bebiş. Hiç de doymuyorsun.
Bak içinde ama
Bakalım mı tuvaletine? Ay, yine doldurmuş tuvaletini ya. Hep çiş yapmışsın sen. Karnı doydu. Evet, çişini de yaptı. Şimdi tamam.
maması kaldı ama.
Şimdi sen bunu uyut tekrar abisi. Hadi bakalım. Örtüsünü de al üstüne.
Hayır, üşümez.
Tamam, yastığı koy. Kafası yere de- değmesin. Hı. Güzelce.
Beni hep o bacağıma diş yaptı.
Olsun, sen de küçükken benim üstüme hep yapıyordun. Bebek bakmak birazcık zor ama çok güzel bir şey.
Aha.
Çocuklar sessiz olun. Bebiş uyuyor.
İyi.
Ay tamam, piş piş yap, kaldır. Kaldır, gazı var herhalde. Tut böyle burana koy. Piş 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 yap böyle. Böyle yap. Hadi bakalım, gazını çıkart. Ah, gazını çıkarttı ya. Evet, yavaş yavaş. Sakin, güzel davran bebişe. Abisi.
Buna kurusun.
Onlar kurusunlar orada. Tamam, uyudu artık, yatağına yatıralım. Hadi koy yastığını. Üstünde ört. Evet. Artık odadan çıkalım. Bizi izlediğiniz için teşekkürler çocuklar. Like atmayı, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.